Evet dostlarım, tankları doldurmaya tam gaz devam ediyoruz.
Taş bakayım Süleyman abi. Süleyman abi. Süleyman abi. Gel.
Dostlarım sevgiler saygılar. Orman Meleği Tugay Bulkan, seviyorum sizleri. Ee, belediye başkanımız Cevdet Bey'den gerçekten Allah razı olsun. Müthiş bir insan. Ve bize buraya kocaman tanker gönderdi ormana ve devamlı gönderecekler bu yaz sıcağında. Ve evlatlarımızın büyük su depolarını dolduruyoruz. Ve Veteriner Müdürü e, Hüseyin Bey, Allah razı olsun. O da çok ilgileniyor bize. O da uğraşıyor, koşturuyor. Ve başhekimimiz Gökhan Bey, Allah razı olsun. O da koşturuyor. Kendine çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Sizleri seviyorum dostlarım. Sevgiler, saygılar, asmalık. Evet, yüzüm gülüyor. Bu mutluluk hiçbir şey değişmem. Evlatlarımız susuz kalmayacak ve çok mutluyum.